Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte slime videosu çekiyoruz ve güzel bir slime oyunu. Çok iyi. Şöyle diyeyim. Neyi alayım? Şunu alacağım bu. Hadi. Ben de öyle yapıyorum ya. Aa, oluyor. Arkadaşlar oluyor. Hangi renkte yapayım arkadaşlar? Önce kırmızı renk yapabilirim arkadaşlar. Hemen gelelim. Şunu yapalım arkadaşlar. Ve o oldu. Ama koymayacağım bir şey. Oynuyorum. Arkadaşlar slime çok iyi. Bir slime. Hadi. O. Hemen ve
Hadi uyumaya gidiyorum ben. Ayaz'ım hadi götüreyim seni.
arkadaşlar yapıyorum. Bunu arkadaşlar yapıyorum. Arkadaşlar hemen bu oldu. Şu. Bu da oldu. Başka bir şey koyacağım. Şimdi bu renk yapacağım. Beğendim bu renki. Oo, çok iyi oldu ha slime. Şöyle. Arkadaşlar. O.
Gece uyanırım, sabah uyurum, gece uyanırım.
Oo. Arkadaşlar fark ettiniz mi yaklaş? Arkadaşlar birbirlerine <laughs> değdikleri lan çıldırıyor slime'larım. Birbirlerine değdikleri lan. Neyse.
Şimdi bunu hepiniz uyumak zorundasınız.
Bunu yapalım. Bunu yapalım arkadaşlar.
Bir sonraki test daha zor.
Ne koyayım? Bu evet bir renk koyacağım. Oha çok iyi oldu ya.
Binlerde mi? Ya bu videoda iğrenç bir video. Hiç sevmiyorum bu videoyu. Bok gibi bir video ya. Aa.